Hiç kimsenin vazifesi dozerlerle insanları cehenneme atmak değildir. Bu toplu katliam olur. Bizim vazifemiz doğru bildiğimizi haykırmaktır. Doğrusu budur. Faiz haramdır. Helal rızık Allah bize emretmiştir. Filanca ismini vererek, soyadını vererek, kurumunu vererek filanca faizcidir, faize fetva vermiştir diyemezsin. Sen faizin haram olduğunu, faizin çirkin olduğunu söyle. Filancanın kızıyla uğraşma. Filanca kızı açık geziyor. Ehli sünnet değil, batıl, ajan. İşte Rusya'dan geldi, komünizmin son kalıntısı adam. Ne biliyorsun adam sabaha kadar yalvarıyordur kızına belki tesettüre bürün diye. Kız kabul etmiyordur. Senin kızın yok diye mi konuşuyorsun? Yahut da senin kızın öyle örtündü başka bir kusuru çıkacak bir gün birbirimizin ayıpları üzerinden savaş yaparsak bunun adına fitne denir bunun için kardeşler Bukhari Müslümin rivayet ettiği hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki fitneler muhakkak gelecektir o fitneler ne kadar geleceğini söyledi zaten yağmur gibi ama evlere evlere yağacak Belediye meclisine falan değil eve fitne yağar. Çünkü evlerden Müslümanlar sokaklara, caddelere açılıyorlar. Fitneler olacaktır. Bu fitneler zamanında oturan yürüyenden hayırlıdır. Yürüyen koşandan daha hayırlıdır. Ne demek? Mümkün olduğu kadar fitneden uzak duracaksın. Bir derse gidiyorsun. Orada üç kelimeden bir tanesi Müslümanlara sataşmak mı oluyor? Oradan uzak kalacaksın sen. Bulaştırırlar seni. Sen de kıyafetine göre insanlara bu, bu pantolon giyiyor. Bunun imanından şüphe edilir. Şalvar giymiyor. Bunun sakalının kenarından hafif fazla alınmış. Bu herhalde mecusi. Dersin böyle sonra ne'ûzu billah. Ne billah. Hem dersin ki ehli sünnetin inancında Hiçbir günahtan dolayı insan kafir olmaz diye fetva verirsin. Nesefi de böyle yazıyor, filan kitapta böyle yazıyor. Sonra da dersin ki bu adam filan günah işliyor, bizden değil. Sen kimsin? allah Allahu Teala'nın hacizli otoparkı mısın sen yani? Sende olan garantili. Yedi emin misin sen? Bu bir fitnedir. Tıpkı şehvet fitnesi gibi mal fitnesi gibi dinin içindeki tartışmalar da fitnedir. Mezhep kavgası yapamazsın. Çünkü Allah imanı şart koşmuştur. İmanın ayrıntılarından birisi filan mezhepten olmak değildir. Kim la ilahe illallah Muhammedur Resulullah derse kanını benden korumuştur. Ve hisabuhu alallah diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Cennete girmenin şartı bir mezhepte, bir tarikatta olmak değildir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dairesinde olmaktır. Nedir peki tarikat? Nedir mezhep? Nedir cemaat? Kalite meselesi bunlar. Okula giden çocuğun daha iyi ders yapsın, daha iyi puan alsın diye dershaneye gönderiyorsun. Tıpkı bunun gibi. Ama okula giden diplomasını alır. La ilahe illallah ilave yapamayız. Asgari şart la ilahe illallah'tır. Bu bir kanundur. Bu kanunu kimse koymadı ki Allah koydu. Evet, bunu yapan belki kötü niyetle yapmıyor. İslam'a daha çok hizmet etmek için, daha kaliteli çalışmalar yapmak için ama ne yaparsa yapsın bedeli ağır olan sözleri konuşmamak lazım.